Her şey var.
altı haftalık bir e, kamp programı vardı. En son e, Göztepe maçıyla e, bitirip lig haftasına girdik. E, Göztepe maçı da bizim için e, o beş haftalık süreç içerisindeki eksiklerimizi ne kadarını tolere edebildik, e, güçlü yanlarımızı ne kadar geliştirebildik. Önemli bir sınavdı Göztepe maçı. Gençlerbirliği e, önemli bir rakip. E, transfer yapamasa da e, elinde iyi Barış Alıcı gibi, Aksel gibi yetenekli oyuncuları var ve geçiş oyununu iyi oynayan bir ekip. E, bunun üzerinde çalışıyoruz. Göztepe maçı da e, bunun için çok iyi bir prova oldu. Gençler maçının e, yapacağımız strateji anlamında e, ufak ufak doneler vardı Göztepe maçında da. E, plan, e, dediğim gibi analizimizi yaptık. E, Gençler maçına çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Sakat oyuncularımızın da e, bugünden itibaren takımda çalışmaya başlaması sevindirici. E, çıkacağız. E, artık söz onların, e, sahne onların, onların performansı bizim için çok önemli. Bu sene teknik direktörlerin yılı olacak. Çünkü geçiş oyunu oynayan çok iyi teknik adamlar var, pas oyunu oynayan teknik adamlar var. E, onların performansı da bunu etkileyecek. E, bu sene seyir zevki yüksek, e, kaliteli bir e, lig bizi beklediğini düşünüyorum. Biz bunun için işte sekiz seneden beri tecrübeli ekibiz. Yani ne kadar biz e, felsefemiz, misyonumuz belliyse de biz bir, bir taraftan da yarışmacı bir kulübüz. E, her zaman Altınordu Organizasyon'un bir hedefi var. E, bu, bu hedefi doğrultusunda e, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Hani e, yoğun bir Temmuz-Ağustos programı geçirdik. Hayırlısıyla bu hafta Ankara'ya gidiyoruz. Hani tabii ki sezona çok iyi başlamak istiyoruz. Tüm düşüncelerimiz, tüm odak noktamız bu yönde. Tabii ki ilk maçlar hiçbir zaman kolay geçmiyor. Yine çok zor bir maç bizi bekliyor. Ama biz de ilk maçın o bize getireceği moral motivasyonu çok farkındayız. Umarım oradan gideceğiz, istediğimizi alıp döneceğiz. Ali Emre geçen sene gelişimi adına çok önemli bir sezon geçirdi. Bu sene onun üstüne kesinlikle koyacağını biliyoruz. O da bizim her zamanki gibi önemli güçlerimizden biri olacak. Bu sene, geçen sene yakaladığımız çok önemli bir nokta vardı. Yıllardır hedeflediğimiz Altınordu A takım kalesini tamamen öz kaynak o kalecilerimizle doldurmakta en büyük hedefimiz. Buna geçen sene ulaştık. Bundan sonra da nasipse zaten hiçbir şekilde dışarıdan Altınordu Kulübü kaleci transfer etmeyecek. Kendi öz kaynak kalecilerimiz de sırası gelen her zaman A takımda görevini almaya devam edecek. Ali Emre'den sonra e, Serhat geçen seneyi de çok iyi bir çıkışla tamamladı ve bunu milli takım ödülüyle de e, güzel bir şekilde bize yaşattı. Kendisi de yaşadı. Yine aynı şekilde önünde ciddi bir Ali abisi rakibi olarak gözüküyor. E, bu rekabet hepimize çok şey katacak. Bir taraftan A takım, bir taraftan kendi gelişimi ve bir taraftan da kendi yaş grubundaki milli takım hedefimizi de ısrarla kovalamaya, kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Onların arkasında e, Arif ve Mert Ee, yine söylediğimiz gibi öz kaynağımızın yetiştirdiği çok değerli, potansiyeli çok yüksek iki genç kalecimiz. Onların da e, gelişimi adına bu sene çok çok iyi geçecek. Çünkü geçen sene yoğunluklu olarak milli takım kamp programıyla geçirdiler. E, bizde önemli bir antrenman eksikliği yaşadılar. Bu sene o e, antrenman açığını biraz daha fazlasıyla kapatacağız. E, bu da kendi gelişimleri adına bize çok güzel bir şekilde geri dönüş yapacak. E, biz sadece Altınordu A takım çalışanı değiliz ya da A takım eğitimcisi değiliz. Biz tamamen Altınordu Kulübü'nün eğitimcisiyiz. Söylediğiniz gibi yıllardır e, akademide, e, özellikle geçen senede özellikle Yeşilyurt'taki spor okulumuzda U on, U on bir, U on ikiden başlayıp A takıma e, uzanan tüm kaleci zincirinde bütün gelişmeleri, bütün departmanlarda olduğu gibi kaleci bölümümüzün de çok değerli hocalarıyla devamlı e, işbirliği, fikir birliği, görüş birliği ve program birlikteliğiyle götürüyoruz. Yani hepimiz, hepimizin ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Ortak bir müfredat içerisinde belirlediğimiz profili yakalama adına en küçük yaşlardan doğru tohumları atarak A takıma e, en kısa sürede getirmeyi, burada da istediğimiz gelişimi sağlamayı hedefliyoruz.